Selamlar herkese. Şimdi bir sürprizimiz var. <laughs> Taner onu almaya gitti. Ben de bekliyorum, bir dakika sonra <laughs> geliyoruz diye mesaj attı. Şimdi ben de yola çıktım, onları bekliyorum. Bir yandan da kayıt edeyim dedim. Ah, geliyorlar. Taner de traktörde. <laughs> Haydi bakalım. Peşinden inelim. Bizim için heyecanlı bir durum tabii. Oo, üstüne bak. <laughs> Bizim kızlar buradalar. Ve yeni gelenler.
Atlarsın sen ya. Koş. Hadi yemek var, koş. Hadi lan siz de gitseniz mi?
<laughs>
Koyun olsa şimdi hepsi oradaydı.
Geri atladı mı geri peki?
He. Hoppa. Haydi.
Anam, hoş geldin.
Hadi gel hadi beni uğraştırmayın hadi.
Hoş geldin Benekli.
Şöyle işte. Ben çıkacağım abi ya.
Çık. Ya bu böyle gider ya.
Evet. Uzun yoldan geldi kızlarımız. Tabii yerine alışana kadar.
Gel.
Hop. Bir tane daha.
Haydi. Haydi.
Taşıyorlar.
Haydi.
Orada.
Haydi. Haydi koş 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 koş. Hızlı. Koş.
Keçi inatçı tabii.
Ha oymuş demek ki. Önce onu atsaymışız alacakmış.
Evet.
Önder öbürünü açacakmışız. <laughs> Lideri şaşırdı.
Reis oymuş.
Reisi. Hesabı kaçamadık.
Merhaba canımlar.
O kapı kapalı değil mi bu tarafa geçecekleri?
Evet.
Tamam.
Gel. Gel seveyim seni.
Neyse ayaklarında kırık yok. O tarafa atlattık.
Korkma.
Öteki taraftakilerle koklaşıyorlar.
He?
Koklaşıyorlar öteki taraftakilerle. Sen?
İnşallah anlaşırlar.
Hemen işedi. Ya seni ben fotoğrafta beğenmiştim.
İçeri Açtılar tabii de.
Ne de varsa ayakları tutmak söylüyor.
Amca dedim sal parka biraz otlasın.
Allah.
Yani 5 tanesi, 3 tane buradan gidiyor. 3, 5, 6, 7, 8, 3. Hangisi? Şu. Şu taraf.
En gerideki.
O bir diş. Ha, şu işte.
Bakışa bak bunların.
Öbürüne baksana abi. İyi, buraya bunlar sığar. Bunlar da buraya sığar.
Bunlar da aynı renk değil mi?
Aynı siyahlar. Şu hariç öbür siyahlar aynı. Şu çok keçisi de. Şu da var orada.
Ya bu benim şeyde gördüğüm değil mi?
Ha, beyaz kafa videosu. O mu öbürü mü? Şurada da var.
Bu da var. Bir de bir tane daha var.
Bir tane seninki gibi bembeyaz vardı.
Ama
Yollayayım mı dedi erkek. Para isterse yollarım.
bak şu da benekli işte şuradaki.
Evet.
Fotoğrafta gördüğümüz videoda.
İyi maşallah ya, şükür. Sağ salim. Artık şeyden geçtim ben, Karamanlı'dan yazık günah hayvanlar dedim. 20 saatlik yolda mı? Bugün yeni Halep keçilerimizin gelmesi üzerine 2 gün geçti. İyice alıştılar. Beslenme düzeni oturtmaya çalışıyoruz. Bir süre çünkü yani bir gün şaştı daha doğrusu beslenmeleri. Önceki beslemeydi. Nasıl bilmiyoruz tabi. Muhtemelen meraya dayalıydı. O yüzden biz burada temkinli davranıyoruz besleme yaparken. Yavaş yavaş alıştırıyoruz her şeye. En azından mısırdır, buğdaydır ve mısırdır, buğdaydır olan tahıl kısmına yavaş yavaş alıştırıyoruz. Ama onun dışında yemelerinde içmelerinde bir problem yok. Zaten ilk geldikleri gün, yani bir saat sonra falan veteriner de geldi. Onlara aşılarını, vitaminlerini yaptık. Çünkü kapalı bir yerde geldiler. İlla ki solunumla ilgili sıkıntılar yaşarlar. Yani ne kadar böyle taşınmasını istemesek de maalesef yani standart bu. Standart bu olunca yapacak bir şey yok. Çünkü yani jandarmadır, polistir çevirmelerinde bir problem olmuyor böyle taşıyınca. Belli bir standart belirlemiş devlet bu konuda. O yüzden yani taşıma kısmı çok keyifli olmasa da yani biraz vicdan gıcıklayıcı bir şey ama ya sanırım o biraz da bizim insaniyetimizle ilgili bir durum. Çünkü hayvanların öyle bir şikayeti yoktu aslında ilk geldikleri gün. Okey, ben yer değiştirdim ve devam ettim hayatıma diyordum. Şöyle göstereyim.
Birazdan içeri de girerim. Şimdi bu yemlik bu vatandaşlara yetmedi. Aslında şöyle altı bir tarafta altı bir tarafta olunca oluyor da bir tanesi boşta kalıyor. En güçsüzleri. Orada oradan iteliyorlar. Başka bir otluk yemlik çözümü bulacağız bunlara. Ya da böleceğiz, onları da ayıracağız. Öyle halledeceğiz. Yani ben şeyi bekliyorum. Diğer sürüyle daha, yani diğer keçilerimizle daha bir araya gelmediler. Ben biraz da gözlemliyorum bu yeni gelenleri. Bu gözlem sonucunda da işte kim daha az güçlü, kim daha az lider, onları tespit etmeye çalışıyorum. Şu vatandaşımız biraz daha zayıf kalıyor bunların yanında. O yüzden onu bizim diğer sürümüzün uysallarıyla daha uysal kalıyor, zayıf kalıyor derken en yamanı şu köşede şu anlık tespit ettiğim en yamanı o. Uysalları bir yere, efendim biraz daha yırtıkları bir yere koyup biraz öyle deneyeceğiz. Daha sonra tabii sağılır sağılmaz durumlarına göre ayıracağız tekrardan. Yavaş yavaş bana da alıştılar. Alışıyorlar daha doğrusu. Hala devam ediyor. Hatta ilk temasını yaptı az önce. Elimi kokladı gelip. Çok yol geldiler. Çok yoruldular yolda. Şu vatandaş biraz öksürüyor ama yani çok ciddi değil gibi duruyor. Zaten tedaviye de başladık. Ve hepsine vitamin destekleri de yapıldı. Bakın kızlar burada. Küçük kızlar. Ama siz bunların yapraklarını yiyip bırakıyorsunuz kalanını böyle. Nasıl olacak? Bunları da yiyin, onları da. Problem olur. Vallahi bak o taraftaki ablalar gelir ha. Erkek olan şu muydu? Bir tane erkeğimiz var ama <laughs> diğerleriyle çok benzeşiyorlar. Bu küçük de sonradan eklendi.
Gel. Sizi bir de yıkamak lazım aslında da. Nasıl olacak? Tabii tabii. Şş kız. Ya bu yenmez, bu kamera kamera. Sen her gördüğünü yemeye çalışıyorsun ama olmaz böyle. Burada da var iki tane, üç tane hatta. Yani nasıl olacak bilmiyorum işte, bu direğin altındaki betonu kırıp direği biraz kaydırmak gerekecek. Ama tabii yine tek başınalık zor bu hususta. Belki de böyle kalacak artık, yani yamuk falan tutar diye düşünüyoruz. Çünkü zaten aslında çok da yük olabilmemiş oluyor bu aradaki şeyleri falan da takınca. Biraz daha yükü bölüştürmüş olduk. Bakalım. Ya bu tabii böyle çok basit bir şey gibi geliyor ama tabii bizim için büyük idealler, hayallerdi bunlar. Bunları gerçekleştiriyor olmak çok mutlu ediyor. Gerçekleştiremediğimiz noktadaki şeyimiz zaten surat ifademizden siz anladınız hep. Sağ olun o süreçteki desteğiniz için de. Ama isteyince bir şekilde oluyor. Yeter ki istek doğrultusunda çalışmak lazım. Şimdilik işler yolunda. Kötü de olabilir, daha iyi de olabilir. Hayırlısı diyeceğiz her şey için. Biz yine bu işi öğrenmeye çalışarak bütün algılarımız açık bir şekilde yapmaya devam edeceğiz. Bakalım bizim için neyse hayırlısı o olur inşallah. Ama bu vatandaşların da böyle doyduktan sonra gevişe başlaması, yani o mutluluk yetiyor ya. Yani bir de tabii şeyin de etkisi var. Yani çabaladığın bir şeylerin ortaya çıkması insanı ayrıca mutlu ediyor. Siz de meraktan ölüyorsunuz değil mi? <laughs> Tiplere bak. Mazlum.
Şimdi bu arkadaşlardan muhtemelen boyları bir tık daha büyük olanlar zaten belli ediyor kendini. Tekeye gelmişler. Ama tutar tutmaz bilmeyiz. Bilemiyoruz. Ama ne yapacağız? Bir ay böyle baktıktan sonra, iyi baktıktan sonra, çünkü ek yemleme de yapmaya başladık bunlara. Tekrardan bizim tekeyi bu tarafa salacağız. Belki 5 tanesini ayırıp öyle salacağız. Bir ay sonra öbür 5'i gibi ilerleyecek. Bu da ya bu sene edindiğimiz bir tecrübe oldu. Mesela şu anda süt miktarımız çok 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 düştü. Yani bitmek üzere, hatta öyle diyeyim, kurumak üzere hayvanlar. Ne yapacağız? Seneye bu dönemde yani daha az kuru hayvanımız olsun diye kademeli olarak yapmayı planlıyoruz bunu. Şimdiki sayımıza göre birer ay arayla, yani çok da kış gelmeden, yani Ekim sonunda bu teke katma işini bitirmiş olacağız. Bu da bize önümüzdeki sezon için söylüyorum, biraz daha, bir ay daha, 1,5 ay daha zaman kazandıracak süt konusunda. Bu da bizi rahatlatan bir şey olacak. Çünkü yani bir istek oluyor, talep oluyor ama ona yani cevap veremiyoruz maalesef. Maalesef. Ama bunu da böyle aşarız diye düşünüyorum inşallah. Bir sürü planlar planlar anlayacağınız. Planın sonu yok. Yani yeni bir işe giriştik. Daha önce giriştik ama artık okey, yani buyuz diyebildiğimiz sayıdayız. Şu an 25 tane hayvanımız var burada. 23 tane dişi, 2 tane erkek. Erkeklerin biri büyük, biri küçük. Bakalım önümüzdeki süreçte bizi neler bekliyor. Çok eğlenceli olacağı benziyor buralar. Hele ki doğumlar başlayıp oğlaklar ortaya çıkmaya başlayınca bayağı şenlikli olur burası. Oğlaklar zordur. Allah'tan bu Halep ırkı biraz daha uysal. Diğerleri bayağı uysal yalnız, biraz daha dediğim ya, galiba en uysal olabilir hatta. Böyle süreçlerimiz var. Erkeğimiz buymuş. Şu. Buradaki vatandaş. Zaten bağıra bağıra geziyor ortada. Bizi desteklediğiniz için sağ olun. Videolarımızı da beğeniyorsanız beğeni tuşuna basmayı ve abone olmayı ihmal etmezseniz çok mutlu oluruz. İleriki süreçlerde görüşmek üzere. Bugün hatta yani sabahları biraz da serin olmaya başladı. Bu yemleme hususunu da çekeyim. Nasıl bir rasyon uyguluyoruz onları da göstereyim. Ne veriyoruz biz bu hayvanlara. Onun üzerine daha sonra işte nar toplama zamanımız gelecek. Şuradaki düzeni azıcık oturtalım. Yani tam oturması zaman alır. Hatta muhtemelen hiç oturmayacaktır ama sürekli bir iş olacak burada. Ama en azından birazcık yoluna girince nar toplamaya da başlayacağız bir haftaya.
Narlarımız, nar ekşilerimiz, nar sularımız da hazır olacak. Bunların fazlalarını sizlerle paylaşacağız. Zaten bununla ilgili duyuru açarız. Bir duyuru yaparız bununla ilgili de ekstra. Bakalım. Her şey güzel olacak gibi görünüyor. Ne dersiniz? Hoşça kalın. Vedalaşmıştık ama. Bir de şöyle bir avantajımız var tabii bu hususta. Burada biliyorsunuz bizim çadırımız hala duruyor. Bu çadırı kullanmaya devam edebiliriz. Belki sadece burayı doğumhane gibi doğumuna yakın kalmışları buraya alıp burada doğurmasını sağlayıp bölüm bölüm burada besleriz. Biraz daha rahat olur yavrular. Bir noktadan sonra da belki yavruları burada tutup anneleri orada tutarız. Gibi gibi bir sürü şey yapabiliriz. Bu alana da bir palet lastik altına ıslanmayacak ne bulabilirsek onu koyacağız. Buraya da bir otluk yapacağız. Üzerine naylon vesaire örtüp samanlık gibi. Yani çok fazla saman kullanmıyoruz yemlemede ama bir noktada lazım olabiliyor. O yüzden yani en kötü altlarına seriyoruz zaten de. Ama böyle %20 kadar diyelim normal beslememizin saman kullanıyoruz. O da işte daha rahat geviş almasını sağlıyor hayvanların falan filan. Yani ana yemek saman değil ama yardımcı yemek işte sulu yemeğin suyuna ekmek banılır ya. Saman da öyle düşünebiliriz. Sulu yemek veriyoruz. Ekmek bansınlar diye de biraz saman <laughs> veriyoruz. Durum bu.